Merhaba, diyetisyen Arzu Gökmen ben. Bugün size gripten korunmak için nasıl beslenelimden biraz bahsetmek istiyorum. Ya da grip ve soğuk algınlığı gibi enfeksiyon hastalıklardan nasıl korunalım, nasıl beslenirsek bu hastalıklara yakalanmayız. Şimdi ilk olarak üzerinde durmak istediğim nokta fiziksel aktivite faktörüdür. Yani kış mevsiminin gelmesiyle, günlerin kısalmasıyla bizim kapalı ortamlarda kalma oranımız daha fazla olur. Peki bu ne demek? Kapalı ortamlardan çıkıp haftada 2 gün, yarım saat ya da 40 dakika fiziksel aktivite yapın. Yani tempolu yürüyüş yapın demek. Tempolu yürüyüş hem sizin şişmanlamanızı engeller hem de temiz havayla birlikte enfeksiyonlara yakalanma riskiniz azalır. Dolayısıyla muhakkak haftada 2 ya da 3 gün ortalama 40 ya da 45 dakika tempolu yürüyüş yapın. Bu arada D vitamini de almış olursunuz. Çünkü zaten kış günlerinin gelmesiyle güneşi biz çok az görüyoruz. Ama biliyoruz ki D vitamininin tek kaynağı güneştir. Yani güneşten alırız biz bunu. Dolayısıyla güneşli olduğunu düşündüğümüz günlerde dışarı çıkıp fiziksel aktivite yaparsak, yani yürüyüş ve benzeri fiziksel aktiviteleri yaparsak hem D vitamini almış oluruz hem fiziksel aktivite yapmış oluruz. Ama şurada unutulmaması gereken bir noktada D vitamininin kalsiyumsuz düşünülemeyeceğidir. Peki kalsiyum içeren gıdalar hangileridir? Süt, yoğurt, peynir gibi hepimizin bildiği gıdalar ciddi kalsiyum içerirler. Peki nasıl tüketeceğiz gün içinde? 2 dilim beyaz peynir. Yani şöyle düşünün. Tost ekmeklerinin bir diliminin yarısı ortalama 2 dilim beyaz peynire denk gelir. Günde 2 dilim beyaz peynir yediğinizde, aynı şekilde 2 su bardağı süt ya da yoğurt tükettiğinizde zaten büyük çoğunluğunu kalsiyumun almış olursunuz. Bunun dışında hepimizin bildiği gibi günde 3 ya da 5 porsiyon taze meyve yememiz gerekiyor. Peki özellikle hangi meyveleri tercih edelim? Kivi, portakal, mandalina, nar gibi C vitamini içeriği yüksek olan gıdaları tercih edelim. Ama aynı şekilde selenyum, magnezyum gibi mineral oranları yüksek olan kuru yemişler ve kuru meyveleri de hem atıştırmalık olarak hem de ara öğün niyetine tüketebiliriz bugünlerde. Taze sıkılmış havuç suyu, taze sıkılmış portakal suyu, taze sıkılmış nar suyu ya da bunların karışımıyla oluşacak bir bardak taze sıkılmış meyve suyu gün içindeki vitamin ihtiyacımızı karşılar ve bizi gerçekten enfeksiyon hastalıklarından korur. Ve bunun yanında lütfen gün içinde 2-2,5 litre su içelim diyoruz. Günde 2 ya da 2,5 litre su içmek bizi hem enfeksiyon hastalıklarından korur, hem mide bağırsak sistemimizi rahatlatır, kabızlık, gaz, şişkinlik gibi rahatsızlıklardan da bizi korur.
Aynı şekilde haftada 2 gün balık yiyelim. Çünkü balık omega 3 yağ asitleri içerir biliyorsunuz. Dolayısıyla omega 3 yağ asitleri de bağışıklık sistemini güçlendirir ve bizim immün sistemimizin yükselmesine, immün sistemimizin gelişmesine yol açar. Dolayısıyla balığı ızgara, haşlama ya da fırında tükettiğimizde biz bağışıklık sistemimizi de güçlendirmiş oluruz. Son olarak 2 tane hem bağışıklık sistemini güçlendirecek hem de bizi gripten koruyacak yemek tarifi vermek istiyorum. Peki bunlardan birisi brokolidir, birisi de ısırgandır. Peki bunları nasıl yiyeceğiz? Şimdi ısırganı ilk olarak haşlayalım diyoruz. Üzerine yoğurt, sarımsak ve sirkeden oluşan bir sos hazırlayıp ekleyelim. Haşladıktan sonra bu sosu ekleyip tükettiğimizde salata niyetine olabilir ya da zeytinyağlı bir yemek niyetine yenilebilir. Hem bağışıklık sistemimiz kuvvetlenmiş olur hem de biz lezzetli bir yemek yemiş oluruz. Aynı şekilde brokoliyi de haşlayıp, yoğurdu sarımsaklayıp, kekik ve nane ile birlikte sos olarak hazırlayıp tükettiğimizde biz hem bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmiş oluruz, hem sindirim sistemimizi çalıştırmış oluruz, hem zayıflamamızı kolaylaştırmış oluruz, hem de lezzetli bir yemek tüketmiş oluruz. Sağlıcakla kalın diyorum.